Merhabalar arkadaşlar, Ponçik. Merhabalar arkadaşlar, Ponçik Pikachu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yine Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar ben diğer Brawl Stars bölümüne yazmıştım. Diğer önceki bölüme. Kulübümün adını ne koyayım diye çok belirgin olmamış. Şimdi bir daha söylüyorum oyunun sesini kısıp. Kulübümün adını ne koyayım? Evet. Bunu size söylüyorum. Bayağı bir görüntüleme olmuş ama bir tane bile yorum gelmemiş. Evet. Şimdi arkadaşlar çift oynayalım. Ya da tek oynayalım baba. Ama güzel bir şey alalım böyle en yüksek seviyesi. Şunu alalım işte, El Primo. En yüksek şeyliydi de ben yine şey yaptım. Arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin. Adama bak. İyilik seven adam. Millet 1 milyon abone gelsin size bir şey yaptıracağım diyor. <laughs> Ben 5 like gelince size yüzümü göstereceğim diyorum. Çok konuşmayacağım arkadaşlar. Ama çok sıkıntılı tek oynadığım için. Bayağı bir şey kasacaksınız. Evet, burada bir Colt abimiz var. Tomar'mış. Tomar 753. Babacığımızın adı Baboş. Şimdi bütün kutuları da kasmışsınız Baboş. Yani böyle olmuyor ki, ayıp. Bir rakibe de azıcık şey bırakılır ya. Ay. Bak Tomar 753. Ha, vuran vurana. Vallahi vuran vurana. Tomar 753.
Hani milyon folyo. Yenildik lan. En azından 7 kupa kastım. 44 oldu. Tamam. Kaç kupa? 765. Tamam. O zaman savaşçıyı Nita yapalım.
Evet.
Elmas kapı. Tamam. Çok iyi baba. Tugay Gök.
Tugay Gök velet sesi yapıyorsa biz de adam eşek adam sesi yaparız.
Baba. Ne yapıyorsun birader?
Evet. Şöyle şuralardan bak taktik göstereyim. Sessiz olalım.
Buradan aha, al herif beni nasıl gördü lan? Aha, arkamdan Rosa geliyormuş emice. Baboş ama ben şimdi burada tek kaldım, olmuyor yani. Olmuyor yani, şimdi azıcık yardıma gelin. Vermişim. Ah, öleceğim vakti. Allah'ım ya. Şimdi babanızı, karınızı, kızısını. Ha orada kim geldi lan ya? Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Ultiyi salla, ultiyi salla, ultiyi salla baba. Ultiyi salla. Salla, salla. Beni alın bak. O kadar elması bomboşuna toplamadım. Evet. Yolla baba. Baba şu Allah belanı. Geber lan. Geber, ulti atayım. Ben bir tane daha alayım. Ay pardon, iki tane. Tamam baba, kazandık biz. Bu kadar. Baba işi biliyor. Baba işi biliyor. Bak ne diyor? Yıldız oyuncu Beşiktaş. Hayırdır masi masi. Eve geldi ananın tersi. Oh. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Hangisinde? Şu ne zaman açılacak ya? 20 saat olmuş. Şöyle bir savaş topu oynayalım ama Nita'yla ya da Nita'yla oynayalım, gel. Gel Nita'yla oynayalım. Hadi bakayım. İnşallah arkadaşlar ses sorunu yaşamayız. Yaşarsak diğer oyun videomda kulaklıkla oyun çekeceğim. Çünkü sesim çok iyi gelmiyorsa oyunun sesinden kulaklıkla çekeceğim. Elif geliyor, Elif geliyor be ya. Ay aferin. Lan El Primo ne buraya atıyorsun? Arkadaşlar benim taktiğim şöyle. Kaçıp vuruyorsun, kaçıp vuruyorsun. Öyle hiç ölmezsiniz. Tabi böyle üzerine de saldırmazlarsa da. Ya ne atıyorsun ya? 630 canımı bir şey de bitirdi. Kıpıçık. Kıpıçık, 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 kıpıçık.
Baliye Bali, oğlum Bali. Beni öldürmek isteyenler öldüremez baba. Hadi gebertin oğlum. Gebertin şu herifleri ya. Bir gebertin şunları ya. Gebertin, bir geber, bir gebertin. Ana milyon.
Animilyon folyo. Tamam. 1-0 öndeyiz babuş. Yaşar. Yarışmacımız Yaşar. İlerliyor. Hazırlandı ve mükemmel bir atlayış.
Ayı da beni mi takip ediyor ya?
Ayı vur oğlum. Tamam bu kadar.
Tomar zannettim. Bak yıldız oyuncu fark ettiyseniz iki şeydir, iki oyundur benim. Hayırdır masi masi eve geldi ananın tatsı. Ne oynayasak ki? Şöyle bir arkadaşlara gelelim bakalım davet edilecek baboşlar var mı? Anam. Bu ne lan? Profillere bakalım bakalım. Adam da noob. Noob değil lan adam. Adamın koldu var. 2, 4, 6. Benim oyuncum kaç? 2, 4, 6. Tamam. Onda Poco yok. Poco. Poco. Evet birazdan bitiririz. Kaç dakika olmuş? Şöyle bakalım. Kaç lan? 8 dakika. 28 zannettim. Yaşar. Arkadaşlar benim kuzenim Boran Demir, onu biliyorsunuz. O nedense biraz hiç kaç gündür de arayıp soramadım. Ben ona bir soracağım niye YouTube'a çok video atmıyor. Çok değil, 4-5 aydır video atmıyor. Bakıyorum en son attığına, çocuk 4-5 aydır atmıyor. Bir soracağım. Hiç görüşemiyorum. Normal hayatta da soramıyorum. Bir gün soracağım. Adamın üstüne ulti atarak öldürdüm ha. Hadi sen yürü, ben seni koruyacağım. Baba ama ben atarım baba. Çok rahat atarım. Beşiktaş gol attı, maç bitti. Ha, yıldız oyuncu bu sefer Çince Japonca bir herif olmuş.
Tamam. Evet. Bugünlük bu kadar mı desem? Şöyle bir çift daha bir oynayalım, sonra bitirelim. Bir çift hesaplaşma oynayalım, sonra bitirelim. Tamam mı? Şöyle direkt baba yüklen yük. Aha, ikimiz de Nita olduk. Nita. İkizmişiz. Hadi sen onu kes. Ben şu Barley'e bir yükleniyorum dermişim. Ama şunu alırız. Ama şunu da kes. Galiba çift hesaplaşmada daha çok kutu oluyor. Anlamadım ama. O ikimizin ayısı da saldırdı. Hayırdır ması. Salla salla salla. Nita. Ay yanlışlıkla kızgınız. Kızgınız koyduk önümüze. Evet. Şöyle. Arkadaşlar şey diyebilirsiniz belki. Önceki hesabımdan takip edenler söyleyebilir. Eskiden hiç böyle huyları yoktur diyebilir. Yani olabilir o. Öyle şey de olabilir. Şimdi tam emin değilim de. Yani böyle eskiden yaptığım, şimdi yapmadığım, sevdiğiniz hareketler varsa böyle söyleyin, yorum onları düzeltirim. Evet, kazandık. Burada koyalım. Böyle yorumlara yazın böyle eskiden sevdiğiniz, şimdi sevmediğiniz şeyleri, ben onları düzeltirim yine. Mesela şu anda şunu fark etmiş olabilirsiniz. Ben bile kendimi daha çok seviyorum. Yani seviyorum derken daha çok söylüyorum. Evet, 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 evet. İşte. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Diğer Brawl Stars, yani tam Brawl Stars çeker miyim bilmiyorum. Diğer oyun videosu da cumartesi boş olduğum için yarın günlerden cumartesi 2-3 tane video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bahçeyle ilgili de atacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.